Saint Antuan Kilisesi'nin bahçesi burası. 31 Aralık 2022 Cumartesi. Yarın yılbaşı. Süslenmiş Noel ağacı, çam ağacı ve Hz. İsa'nın bir evin ahırında dünyaya gelmesi temsil edilmiş maket. Latince ahır kreştir. Hz. İsa'nın dünyaya geldiği yer. Bakın burada marangoz Yusuf ve Hz. Meryem, yemlik üzerinde bebek İsa ve ahırdaki kuzular da olması lazım aslında. Eşek ve kuzular. Hz. İsa'nın doğumuna ilk şahitlik eden kuzular. Bu süslemeler hep yapıldığı için her yıl oldukça fazla ziyaretçisi vardır. Saint Antuan Kilisesi'nin Taksim İstiklal Caddesi'nde İstanbul'daki en büyük Katolik kilisesidir Saint Antuan Kilisesi. Şimdi içeriye girelim, kilisenin içine. 1906 yılında yapımına başlanan kilise 1911'de tamamlandı ve 1912'de açılışı yapıldı. 5 yılda inşa edilen kilisenin mimarları Giulio Mongeri, Eduardo Denari. Kilisenin girişinde sağ tarafta adına yapılmış olan Aziz Antuan'ın heykeli de var. Onun tam karşısında da Hazreti İsa'nın heykeli. Bakın işte burada Saint Antuan kucağında bebek İsa ile ve elinde kitap ve ekmeğiyle heykeli yapılmış. Karşı tarafta da Hazreti İsa. Burada da Hazreti İsa. Dua etmek için yakılan mumlar ve Hazreti İsa'nın doğumuna şahitlik eden kuzular.
Bakın işte burada Bebek İsa, onun doğumuna şahitlik eden kuzular, annesi Hazreti Meryem, burada marangoz Yusuf ve 4 tane de melek modeli. Aziz Antuan Kilisesi'nin sol tarafında. Her sene bu süslemeler çok fazla yapıldığı için İstanbul'da en fazla ziyaret edilen kiliselerin başında geliyor yılbaşında. Burada da 1.75 boyutlarında yapılmış olan, gerçek insan boyutunda tahtadan yapılmış olan Hazreti İsa heykeli çarmıhtaki. Biraz daha ileride de Hazreti Meryem'i görüyorsunuz. Şimdi biraz Aziz Antuan'dan bahsedeyim. 1195 yılında Portekiz Lizbon'da doğdu. Zengin bir ailenin ilk çocuğuydu. Gerçek adı Fernando. Ailesi onun avukat olmasını istediği halde o katedralden çıkmıyordu. Hatta bir gün şeytanın varlığını hissedip yere bir haç çizerek şeytanı kovduğu meşhurdur. 25 yaşında papaz oldu. Dini yaymak için Fas'a gitti. Fakat Fas'ta daha gemiden iner inmez sıtma hastalığına yakalandı. Orada daha fazla kalamayacağını anlayınca tekrar gemisiyle İtalya'ya gitti. Orada Assisi kentine ulaştı. Assisi'de Aziz François ile Assisili François onunla görüştü. Fransisken tarikatının kurucusu olan Aziz François, stigmata gören 3 kişiden birisi kabul edilir Hristiyan dünyasında. Daha sonra 44 yaşında François'ın vefatıyla Fransisken tarikatının yöneticisi Aziz Antuan oldu. Bir gün Ferli'de bir merasime konuşmacı gelmeyince Antuan vaaz verdi. Konuşmadan herkes büyülenince Aziz Antuan tüm İtalya ve Fransa'da vaazlar vermeye başladı. Dini kullanan yobazlar Aziz Antuan'ı halkın dinlemesini engellemek için her şeyi yapıyorlardı. Halbuki Antuan dinleyenler kiliselere sığmadığından açık havada meydanlarda konuşmalar yapıyordu. Yobazlar halkı etkileyip Aziz Antuan'ı yalnız bırakmak için meydanları, sokakları boşaltınca Aziz Antuan deniz kenarına gitmiş ve balıklara konuşma yapmıştı. Bir anda binlerce balık sahilleri doldurdu. İşte bu kerameti sebebiyle Aziz Antuan'ın şanı bütün Avrupa'ya yayıldı. Bu yüzden de kilisenin girişinin sağ tarafına bu keramet resmedilmiş. Aziz Antuan deniz kenarında balıklara vaaz veriyor. İşte burada.
Biraz daha yukarıda da Hz. İsa'nın resmi var. Sağ eliyle takdis işareti yapmış, sol elinde İncil. Girişin sol tarafında da Aziz Antuan'ın bir başka kerameti resmedilmiş. Burada da bebeği yanmış bir annenin bebeğine yine dua ederek şifa bulmasını sağlaması. Yukarısında da Hazreti Meryem ve kucağında bebek İsa. Bakın, Meryem'in şefkati bebeğiyle İsa ile resmedilirken Aziz Antuan'ın şefkati de bir annenin kucağındaki bebeğe şifa için dua etmesi resmedilmiş. Burada da Evharistiya, ekmek şarap ayini için ekmeklerin konulduğu ve şarapların konulduğu platformu görüyorsunuz. Her pazar yapılan ekmek şarap ayini için ekmeklerin konulduğu yer, şarapların konulduğu yer. Dua etmek için mum yakanlar. Assisili François'dan sonra Fransisken tarikatının yöneticisi Aziz Antuan olmuştu. Artık günde tek öğün yemek yemeye bile fırsat bulamıyordu. Kerametlerini duyan etrafını sarıyor. Hatta bir gün sağır bir adam da günahlarını itiraf etmek için bir liste halinde Aziz Antuan'a sunarak günah çıkarmak istemişti. Aziz Antuan o şahıs için dua etmeye başlayınca listedeki günahlar teker teker kendiliğinden silinmişti. Bir başka gün annesine tekme attığı için günah çıkartmaya gelen bir şahsın günahını affetmemiş, anneye vurulan ayak kesilmeyi hak etmiştir diyerek onu geri çevirmişti. O da evine gidip baltayla ayağını kesince bunu duyan Aziz Antuan merhamet edip o şahsın kesik ayağını yeniden yapıştırmış. Tıpkı Hz. İsa'nın mucizelerinde olduğu gibi bir kadının suçsuz olduğunu da kanıtlamak için yeni doğan çocuğunu konuşturduğu anlatılır Hristiyan dünyasında. Daha sonra Padova kentine giden Aziz Antuan orada bir ceviz ağacı üstünde bir kulübe yaptırıp orada kalmaya başladı. Kulübeyi yaptıran kont bir akşam kulübeden gelen yoğun bir ışık hüzmesini görünce kulübenin kapısını açtı. Aziz Antuan'ı kucağında çocuk İsa ile görünce şaşkınlıktan dona kaldı. İşte bu sahne az önce Aziz Antuan heykelinde gördüğünüz sahnedir.
13 Haziran 1231 Cuma günü 36 yaşındaki Aziz Antuan ceviz ağacındaki kulübesinin altında Fransisken kardeşleriyle yediği bir akşam yemeğinde masada yığılıp kalmış, gün batımından sonra da Yüce İsa'yı görüyorum diyerek vefat etmişti. Tıpkı Hz. İsa gibi 13. Cuma günü ve bir akşam yemeği sonrası ruhunu teslim etmişti. Hz. İsa 33 yaşındaydı. Ruhunu teslim ettiğinde Aziz Antuan 36 yaşında. Padova kentinde Santa Maria Kilisesi'ne defnedildi. Tüm şehir cenazesine katılmıştı. Vefatından bir yıl sonra ona Papa 9. Gregorius tarafından azizlik unvanı verildi. 1263 yılında ölümünden 32 sene sonra bedeni adına yapılan bazilikaya nakledildi. Mezarını açtıklarında tüm bedeni çürümüş fakat dili ve ağzı çürümemişti. Verdiği vaazlar sebebiyle. Aziz Antuan 17 Haziran 1231 Salı günü mezara konulduğu için her salı Saint Antuan günüdür ve kilisede ayin yapılır. Ve her salı fakirlerin ekmeği günü kabul edilerek o gün kiliseye gelen bağışlar yoksullara dağıtılır. Bunun kaynağı da gölde boğulan bir çocuğun annesi çocuğum kurtulursa Aziz Antuan adına çocuğumun ağırlığınca ekmek dağıtacağım demesidir. Çocuğu da kurtulur. 1946 yılında Papa 12. Pio Aziz Antuan'a evrensel yani Katolik Kilisesi'nin koruyucusu unvanını verdi. Hayatı boyunca özellikle kayıp eşyaları ve kayıp şahısları bulma konusunda birçok keramet gerçekleştiren Aziz Antuan aynı zamanda balıkçıların, denizcilerin ve seyahat edenlerin de koruyucu azizi kabul edilir. Ve vefat ettiği gün olan 13 Haziran Aziz Antuan Bayramı olarak kutlanmaktadır Hristiyan dünyasında. Bakın Saint Antuan Kilisesi'nin arka tarafında yukarıda organon denilen kilise orgunu da görüyorsunuz. Şu yukarıdaki. Az önceki kilise ilahileri oradan geliyordu sesi. 5 yılda inşa edilen Saint Antuan Kilisesi'nin yapısı da Latin haçı, Katolik haçı şeklindedir planı.
İsa'nın doğuşu bana doğru dönüyor.
Hz. İsa'nın doğumunun canlandırıldığı model.
Maske çıkart, maske.
Ve 2022 yılının son günündeyiz. Yarın 2023 yılının yılbaşı.
Alayım ortamı.
Herkese mutlu yıllar. Saint Antuan Kilisesi'nden bu kadar.